Merhaba dostlar, Diablo'nun betasına artık bir buçuk hafta kadar falan bir süre kaldı. Geçtiğimiz hafta Salı günü yirmi sekiz Şubat'ta beta ile ilgili ve önümüzdeki süreçle ilgili yeni bir e, geliştirici günlüğü yayınlandı. Fakat o gün ve o hafta ben bununla ilgili bir video hazırlayamamıştım. Bugün şimdi o videoda beta ile ilgili açıklanan ve gelecek süreçle ilgili açıklanan bilgileri sizinle kısaca şöyle bir özetleyeceğiz. Zaten bildiğimiz bilgiler var. Bunun üstüne gelen yeni biraz bilgiler var. Onları ekleyip böyle bir artık son durum e, videosu şeklinde hani paylaşalım. Bundan sonra artık önümüzdeki hafta Cuma günden itibaren erken erişim beta, ondan sonraki hafta e, ile açık beta hafta sonları başlayacak. Ben tekrar ekrana tarihlerini sizin için zaten yazacağım. İlk olarak erken erişim beta ve normal açık beta arasındaki farkları konuşalım. Aslında teorik olarak hiçbir fark yok. Erken erişim beta'ya oyunu ön sipariş vermiş olan arkadaşlar erişebilecekler. Bir sonraki hafta sonu ise Battle nokta net hesabı olan herkes, ki Battle nokta net hesabı açmak ücretsiz, Battle nokta net hesabı olan herkes Diablo dördün açık betasına erişim sağlayabilecek. Bu betaların önemli özelliklerinden bir tanesi açık beta özellikle konsollarda da e, var. Aynı şekilde erken erişim betada e, konsollarda da var ama açık betada oyuna para vermek zorunda olmadığınız için konsolunuz varsa girip onu da deneme şansınız olabilir. Erken erişimde bunu yapmak istiyorsanız her platformda ayrıca bu oyunu almış olmanız gerekiyor. Yani Diablo dörtte daha önce konuştuğumuz gibi cross progression ve cross save, cross platform, cross her şey var. Fakat oynayacağınız her platformda oyuna sahip olmanız gerekiyor. Aksi takdirde erişim sağlayamıyorsunuz. Örneğin ben bilgisayarda Diablo dört oynayacağım. Battle nokta net'ime ekledim, satın aldım oyunu. Canım istedi, gittim PlayStation'ımda da oynamak istiyorum. Aynı karakterlerimle gidip Play- PlayStation'da da aynı oyunu almam gerekiyor ki orada da oynayabileyim. Beta süreçleriyle ilgili ortak konuları şöyle kısaca tamamlayalım. İkisi de yirmi beş level'a kadar sürüyor. İkisi de Act bir ve başlangıç bölgesi e, Fractured Peaks'te geçecek. Fractured Peaks'teki her şeyi yapabileceğimizi söylüyorlar. Yan görevler, işte dungeonlar, işte eventler vesaireler gibi. Bunlarla ilgili bunlar nedir diye düşünüyorsanız e, bir önceki videoda e, biraz böyle bunlara değinmiştim. Onun da linkini aşağıya bırakırım açıklamalar bölümüne. Bu sayede e, Fractured Peaks'te ya da genel olarak Diablo dördün dünyasında bizi neler bekliyor onu da oradan izleme şansınız olur. Bu betaların saatleri konusunu bir toparlayalım. İki beta olacak. Hep konuştuğumuz gibi. Birisi erken erişim beta, birisi açık beta. Erken erişim beta, yani oyunu ön sipariş vermiş olanların katılabileceği beta on yedi Mart Cuma günü Türkiye saatiyle saat akşam sekizde başlayacak. yirmi Mart Pazartesi günü yine Türkiye saatiyle akşam saat on birde sona erecek.
Bu saatlerde böyle bir iki saat kayma yapabileceklerini söylediler. Ama hani ne kadar olur bilmiyorum. Buradaki amaç hafta sonu çalışmak zorunda olan insanların da hani oyunu deneyimleme şansları olmasını istiyorlar ki bence iyi bir yaklaşım. Açık beta ise yirmi dört Mart Cuma günü Türkiye saatiyle akşam saat sekizde başlayacak. Yine yirmi yedi Mart Pazartesi günü akşam saat on birde Türkiye saatiyle bitecek. Yine birazcık böyle arada esneme payının olabileceğini söylediler. Bu betalar boyunca farklı olan tek şey beta süreçlerinde erişebileceğimiz sınıflar. Burası da önemli. Eğer erken erişim beta'ya erişiminiz varsa Barbarian, Rogue ve Sorceress klaslarını oynayabileceksiniz. Açık beta'da ise bunlara ek olarak Necromancer ve Druid klasları da eklenecek ki Necromancer ve Druid klasları daha önceki videoyu izlediyseniz orada söylemiştim. Çok beklenen klaslar ve daha önceki insanlar tarafından konuşulabilen, N D A altında olmayan betalarda oynanmış klaslar değiller. O yüzden ilk defa bunlarla ilgili büyük bilgi parçalarına yirmi dört Mart yirmi yedi Mart arasında erişebileceğiz. Ve muhtemelen ben de yayınlarda zaten bu iki klası o üç gün boyunca oynuyor olacağım. Eğer bu yayınları kaçırmak istemezseniz linki de aşağıya bıraktım. Twitch kanalından, e, yayınlara dahil olabilirsiniz. Gelip sohbet edebilirsiniz. Aynı şekilde Discord'da da bayağı aktif bir şekilde Diablo dört ve Diablo üç üzerine genel olarak A R P G oyunları üzerine konuşuyoruz. Eğer bu konularla ilgili bir ilginiz varsa yine sizi Discord linkine aşağıya beklerim. Devam edersek karakterlerimizle ilgili bir iki ufak daha detay daha var. Maksimum on tane karakter açabileceksiniz beta sürecince. Bunları yine dediğim gibi yirmi beş level'a kadar level'layabileceksiniz ama yirmi beş level olduğunuzda oyun sizi böyle oyundan atacak vesaire gibi, e, bir durum yok. Oynamaya istediğiniz gibi devam edebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. İstediğiniz klasınızda istediğiniz kadar ilerlemeye devam edebilirsiniz. Erken erişim beta'ya sahip olan arkadaşların karakterleri ve karakter gelişimleri veya, e, account gelişimleri açık beta'ya transfer olacak. Yani ben on yedi Mart Cuma akşamı oyuna girdim. Bir Barbarian sınıfı açtım. Gittim işte on beş level'a kadar kastım. Daha sonra girme şansım olmadı ve açık beta hafta sonuna kaldım. yirmi dört Mart Cuma günü akşam saat sekizde oyunu açtığımda benim on beş level Barbarian'ım benimle birlikte gelecek. Fakat tahmin edersiniz ki beta süreçlerinde yaşanacak hiçbir karakter gelişimi veya account gelişimi, e, oyunun kendisine taşınmayacak. Yani burada kastınız yirmi beş level gidip de oyuna altı Haziran'da, e, oyuna girdiğinizde ya da dört Haziran'da eğer erken erişime sahip olan bir paket satın aldıysanız oyuna girdiğinizde karşınıza çıkmayacak. Bunların hepsi tabii ki sıfırlanacak. O yüzden bu süre zarfını iyi değerlendirmenizi öneririm. Arkadaşlarınızla toplanın, Sanctuary'yi gezin. yirmi beş level az bir level değil. En azından öyle olduğunu söylüyorlar. Hani uzunca bir süre alacağını ve Fractured Peaks'te yapacak çok fazla şeyin olduğundan bahsediyorlar. Arkadaşlarınızla açık beta'da ya da erken erişim beta'da toplaşın ya da Discord'a gelin. Hep birlikte oynayalım. Hep birlikte Sanctuary'yi deneyimleyelim. Güzel bir iki hafta sonu bizi bekliyor gibi duruyor. Bununla birlikte Blizzard daha önce yapmadığı bir şey daha yapıyor. Videonun başında bahsettiğim gibi Beta hafta sonuna ve beta süreçlerine konsol oyuncularını da dahil etmiş durumdalar. Konsol oyuncuları da konsollarını indirip e, istedikleri zaman açık beta ya da erken erişim beta'ya erişebilecekler. Ama buradaki önemli nokta, aynı anda siz evinizde arkadaşlarınızla aynı konsol üzerinden birlikte oturup salonunuzda Diablo dördü deneyimleme şansına erişeceksiniz. Yani Couch Co-op dediğimiz sistem Diablo dördün açık betasında ve erken erişim betasında var. Ben diyorum ki sevgili eşimle oturup Diablo dördü PlayStation'ımızın başında deneyimlerim diyorum ama Gizemciğim, sen ne diyorsun bu konuya? <laughs> Yay diyor kendisi. Sanctuary'e biz de aile olarak özellikle yirmi dört yirmi yedi Mart arasında dahil olup elimizden geldiğince bir çift olarak <laughs> bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Onu göreceğiz. Belki küçük de bir yayın da yaparız. Hem arkadaşlarımız da bizi izlerler. Ne dersin Gizemciğim? Böyle yapıyor tabii. <laughs> O kadarını ben iletmiş olayım size. Okey, dediğim gibi Couch Co-op yapmak istiyorsanız e, çok güzel bir e, deneyim olacaktır diye düşünüyorum. Diablo üçün konsol e, versiyonu her zaman çok övülmüştür. Aynı şekilde e, Diablo iki Resurrected'ın da konsol versiyonu çok güzel. Ben de deneyimleme şansına eriştim. E, hatta Diablo iki oynarken ben hala controller'la oynuyorum. Farklı bir deneyim e, olduğunu söyleyebilirim. Eğer deneyimleme şansınız varsa muhakkak deneyimleyin bunu derim. Beta'da bizimle birlikte olacak bir diğer event de World Boss. E, bu World Boss'lar Diablo dünyasına yeni bir eklenti. Immortal'ı saymazsak, ki kimse saymıyorsa da saymasak da iyi olur. World Boss'a gidip bütün bir ekip olarak yaklaşık yirmi yirmi beş kişi toplanıp e, devasa bir World Boss'u devirmeye çalışacağız. Open Beta'da da bunun böyle belli saatleri ve tarihleri olacakmış ama henüz burayı update etmediler. E, çok epik bir battle olacağını söylüyorlar. Ben pek güvenmiyorum. <laughs> Genelde Blizzard oyunlarındaki World Boss'lar işte yeterince insan bir araya geldiğinde rastgele tuşlara, tuşlara bassalar da ölecek şekilde dizayn edilmiş durumdalar. Yani böyle çok büyük bir e, combat olmayacaktır ama ilk birkaç seferinde en azından güzel bir görünüme sahip olacaktır. Gelelim beta'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi. Hiçbir şey yapmıyorsanız bile lütfen bu beta'yı bunun için oynayın. Beta'da oynadığınız takdirde belli seviyelere geldikçe karakterinize veya account'unuza belli özellikler kazanacaksınız. Tamamen kozmetik. Tabii bunu baştan söylemek gerekiyor. Kesinlikle hiçbir e, karakter gücüyle ya da account gücüyle bağlantılı hiçbir şey yok. Tamamen kozmetik, title'lar vesaireler gibi. Bunlar oyunun kendisine, orijinal oyuna, yani işte altı Haziran'da çıkacak ya da erken erişimdeyseniz dört Haziran'da çıkacak oyuna dahil olacaklar ve sizinle birlikte devam edecek. Bunlardan tabii en önemlisi <laughs> bu gördüğünüz sırt çantası. İçinde küçük bir kurt yavrusunun <laughs> olduğu bu sırt çantasını Diablo dördün açık betasını ya da erken erişim betasını oynayarak elde edebilirsiniz. Bunu yapmak için herhangi bir karakterinizde yirmi level ulaşmanız gerekiyor. İstediğiniz herhangi bir karakter, e, istediğiniz zaman olabilir. iki hafta sonunda bir şekilde yirmi level ulaştığınız takdirde bu e, küçük yavrucak sizin olacak. İstediğiniz gibi onu istediğiniz sınıfta, class'ta, level'da bir kozmetik olarak sırtınıza takıp maceralarınıza kendisini dahil edebilirsiniz. Çok tatlı duruyor. Ben de bunu almak için elimden geleni yapacağım. Bunun dışında iki tane de title hediye edecekler. Birincisi Fractured Peaks'in ana şehrine ulaştığınızda Initial Casualty title'ını alacaksınız. Ayrıca yine yirmi level ulaştığınızda herhangi bir karakterle Early Voyager title'ını alacaksınız. Early Voyager title'ı Wolfpack'le birlikte geliyor. Bunu ikisini birlikte almış olacaksınız. Bence kesinlikle kaçırılmaması gereken bir konu. Son olarak da yine birçok arkadaşımızın merak ettiği minimum sistem gereksinimleri var. Minimum sistem gereksinimini şu anda ekranda görüyorsunuz. Ben bunu yine açıklamalar kısmında yazacağım. İşin açıkçası çok temel sistemler bunlar. Hani böyle müthiş e, endgame şeyleri değil, e, bilgisayarları değil. O yüzden birçoğunuzun çok rahat bir şekilde bunu oyunu oynayabileceğini ve beta'yı deneyimleyebileceğini düşünüyorum. Eğer bununla ilgili bir soru işaretiniz varsa lütfen oyunu almadan önce Open Beta hafta sonunu deneyin. Bana şöyle bir soru geldi. Abi oyunu alsam, erken erişim beta'ya katılsam ve sistemim kasarsa bilmem ne yaparsa iade etsem olur mu diye. Bu sorunun cevabını bilmiyorum. Denemek <laughs> isteyen varsa deneyebilir. Ama ben önermiyorum. Ee, yine dediğim gibi açıklamalar kısmında da görebileceksiniz bunları. Lütfen e, eğer böyle bir soru işaretiniz varsa Open Beta hafta sonunu deneyimleyin ve e, kendi sisteminizde bu oyunun nasıl çalıştığını görün. Beta hafta sonu ile ilgili yapılan güncellemeler bunlar. Dediğim gibi bizi güzel bir iki hafta sonu bekliyor. Umarım çok fazla böyle e, networksel, sistemsel bilmem mesela problemler yaşamadan e, geçirebileceğimiz iki hafta sonu olur. Bu, bu problemler olacaktır bu arada kesinlikle, hani olmaması çok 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 düşük bir ihtimal. Biz Diablo üçün bile hala sezon açılışlarında vesairede problemler <laughs> yaşıyoruz. Ama e, zaten amaç da bu. Bunları görüp yeni oyunda e, bunlarla ilgili sıkıntılar yaşamamaktır diye düşünüyorum. Özellikle Open Beta'nın temel sebeplerinden bir tanesi de biraz da böyle stres testi yapmak. Yani bu kadar insan bir araya toplandığında neler olacak onu görmek istiyor e, Blizzard'da. O yüzden e, katılım sağlayabilirsiniz. İyi olur. Ne kadar oyun keyfimiz olur onu bilmiyorum ama belki son günlere doğru biraz böyle rahatlamış olur. Ben elimden geldiğince yayında olacağım. Sizinle yeni videoları bilgiler geldikçe paylaşmaya çalışacağım. Eğer bunlardan haberdar olmak isterseniz aşağıda dediğim gibi e, linkleri bıraktım. Discord'a katılırsanız da sohbete birinci ağızdan <laughs> dahil olabilirsiniz diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.